است.
İran'da yeni bir dönem başlıyor. Şimdi reformcuların bu galibiyetini nasıl yorumlamak gerekiyor? Diğer tarafta muhafazakar kanadı yenilgisini tabii ki bir şekilde değerlendirmemiz gerekiyor. Hem toplumsal hem de siyasal olarak yeni döneme bakış açısını değerlendireceğiz İran'da. Ankara Strateji Enstitüsü uzmanı ve Gazi Üniversitesi öğretim görevlisi Doçent Doktor Sayın Mehmet Akif Okur bizlerle birlikte. Efendim hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Şimdi yeni bir dönem kuşkusuz aslında bugün yaşanan gelişmelerle birlikte, zira yerel seçimlerin de eş zamanlı yapıldığını göz önünde bulunduracak olursak, reformcuların halk üzerinde nasıl bir etkisi olduğunu çok net ve açık bir şekilde görüyoruz sanırım. Sayın Okur, ne dersiniz?
Gerçekten de İran'da birikmiş olan çok önemli bir muhalefet enerjisi açığa çıkmış oldu. Ancak burada İran rejiminin de ustalıklı bir manevra yaptığını ve birikmiş olan bu enerjiyi rejimi tahrip edecek bir mecrada yönlendirmek yerine tam tersine dışlanmış olduğunu hisseden muhalif kesimlerin de rejimin içerisine enerjilerinin çekilebileceği bir doğrultuda kanalize ettiğini görmek lazım. Şunu kastediyorum. Aslında sandığa gidilirken İran'da Cumhurbaşkanlığı seçimi için seçmenin karşısında reformcu olarak nitelemiş olduğumuz kanattan bir isim yoktu. Ruhani muhafazakar kanat içerisinde ılımlılığıyla tanınan, pragmatik yaklaşımıyla tanınan bir isim. Ancak reformcu kanadın bir kısım söylemlerini ve gündemlerini benimsediğini ifade etti seçim döneminde. Ayrıca arkasına iki tane eski Cumhurbaşkanı'nın açık desteğini aldığı reformcu kanadın en önemli isimlerinden Hatemi'nin ve Rafsancani'nin, bunların desteğiyle hareketlenen seçmen sandığa gitti ve aslında sürpriz bir biçimde ilk turda Ruhani'yi seçti. Şimdi burada şunu görüyoruz, %72 gibi bir oranla sandığa gitti seçmen. Bu önemli bir oran.
Evet. Evet.
Gerçi İran'da Cumhurbaşkanlığı seçimlerinde hep yüksek oy alınırdı ama yani hep sandığa yüksek oranlarda gidilirdi. Bu rejimin birikmiş olan öfkeyi sistem içerisinden sandığa kanalize ettiğini, öfke sonucunda ortaya çıkan siyasi liderin de Hamaney'e ve liderliğine muhalefet edecek bir isim olmaktan çok sistemi yeniden meşrulaştırabilecek, pragmatik adımlarla açacağı bir kısım açılımlarla sistemi güçlendirebilecek bir isim olduğu görülüyor. O yüzden İran'da sistem için, rejim için bu önemli bir hareket fırsatı.
Evet.
Dış politika bakımından da yine benzer imkanlar sunuyor İran rejimine.
Şimdi burada siz de biraz önce vurguladınız tabii şu algıdan da biraz kurtulmak gerekiyor. Zira hani her ne kadar reformcu olarak nitelendirilse de birincisi ülkenin nükleer politikası, ikincisi aslında ilk konuşmasında bugün haber ajanslarına düşen kısmıyla da baktığımızda Batı ile ilişkileri daha iyileştireceğine yönelik bir mesaj veriyor Ruhani ama burada da hani bir anda çok büyük değişiklikler beklemek de yanlış olur anladığım kadarıyla. Ve Suriye konusu gibi önemli meselelerde Ruhani'nin izleyeceği politikanın hani çok çok da farklı olacağı yanılgısına düşmek doğru mu? Ne dersiniz?
Şimdi şöyle, İran çok ağır ekonomik yaptırımlar altında ve bu yaptırımlar sonuç doğurmaya başladı. Kötüye giden ekonomi, aynı zamanda Ahmedinejad yönetimindeki bir kısım baskıcı uygulamalar toplumda ciddi bir birikim yarattı.
Evet.
Rejimin buradan çıkabilmesi için dünyayla da ilişki kurması lazım. Ruhani bu bakımdan da bir imkan fırsat sunuyor. O yüzden bunu şöyle okumak lazım. Evet, İran sisteminin merkezinde Hamenei vardır. Hamenei'nin istemediği hiçbir politika olmaz. Ancak Hamenei de İran'daki durumu ve İran dünyadaki vaziyetinin pozisyonunu görüyor. Burada bir değişim yapmak istiyorsa Ruhani bu bakımdan önemli bir aday. Ön plana çıkarılması bu yönüyle de değerlendirilmeli. Nitekim Ruhani de bunun sinyallerini veriyor. Şimdi Ruhani'nin yaptığı son basın toplantısı anlamlı.
Veriyor, evet.
Nükleer müzakerelerde nasıl bir açılım yapacak? Bu noktada Ruhani'nin kişisel tarihine ve nükleer müzakerelerin tarihine çok kısa dokunmamız gerekiyor. 2003-2005 arasında Hatemi döneminde nükleer müzakereciydi Ruhani ve bu dönemde yine Ruhani'nin talebiyle İran uranyum saflaştırma faaliyetini gönüllü olarak durdurdu. Ancak bunun ardından Batı bu adımı ödüllendirmek yerine Hatemi yönetiminin daha fazla üzerine gitti. Bu İran'da bir yenilgi olarak algılandı. Reformcuların nükleer müzakerelerdeki başarısızlığı olarak algılandı. 2005'te Ahmedinejad'ın zaferinde biraz bu noktada etkiliydi. Ahmedinejad gelir gelmez kararı iptal etti. Uranyum saflaştırmasına başladı. Bunun üzerine Batı Ahmedinejad'ı ikna edebilmek için bu sefer ödüllerle çıktı karşısına. Bir kısım ticari avantajlar ve diğer ödüller. O tarihten bu zamana kadar nükleer müzakerelerde adım atmanın yanlış bir tavır olduğu, bunun reformcuların büyük hatası olduğu algısı İran kamuoyuna yerleşti. Şimdi bugünkü toplantısında diyor ki Ruhani, İran'ın diyor tekrar uranyum saflaştırma faaliyetini durdurması söz konusu değil. Bu bahsettiğimiz müzakerelerin tarihiyle ilgili bir gönderme. Tekrar zayıflık gösterisi olarak kabul edilebilecek bir adımı ilk planda atmak istemiyor ama bir başka şey öneriyor. Diyor ki Daha da şeffaflaştırılabilir. Bu Batı'nın talepleri arasında yer alıyor. İran barışçıl amaçlarla nükleer bir program yürüttüğünü söylüyor ve bir müzakere opsiyonu olarak bu konudaki kaygılarını giderecek daha geniş bir denetleme rejimi aslında önerdiğini görüyoruz. Şimdi bu noktada Washington'un ve Batı'nın tavrı önemli. Ruhani burada Celili'nin, yani hem Cumhurbaşkanı adayı olan hem de şu anda nükleer müzakereleri fiilen yürüten ismin ABD ile ikili görüşmelere kapalı olan tutumundan farklı bir portre çiziyor. Amerikalılarla İran'ın bir doğrudan müzakerelere girişebileceğine dair yine sinyaller veriyor. Washington'dan gelen ve İsrail'den gelen aslında açıklamalara bakıldığında bu durumun İran seçimleri sonrası senaryolar bakımından bir farklılık yarattığını görüyoruz. Şimdi Netanyahu ABD ile olan temaslarında, Obama ile olan görüşmelerinde hep İran seçimlerini bir dönüm noktası olarak göstermiş. Bunun ardından, seçimlerin ardından İran'a net bir öneride bulunulması, net bir çağrıda bulunulması, bu çağrı reddedilirse de askeri seçenekler dahil baskıların arttırılmasını talep ediyorlardı. Netanyahu Ruhani seçilir seçilmez aslında İran'da bir şeyin değişmediğini söylese bile biz İsrail'in iç politikasına baktığımızda Şimon Peres gibi isimlerin, ayrıca İsrail solunun Ruhani ile beraber ortaya çıkan durumun bir dinlenilmesi gerektiğini, en azından İran'dan çıkacak yeni sesin böyle bir farklı siyasi pozisyon almaya başladıklarını görüyoruz. Benzer nitelikte açıklamalar Beyaz Saray'dan da gelmeye başladı. Bunun anlamı yakın dönemde nükleer müzakerelerin yeniden canlandırılması için bir diplomatik hareketlilik göreceğiz. Ne kadar ilerleyecek, neyle sonuçlanacak bunu bilmiyoruz.
Evet, evet.
Tabii Suriye meselesi Türkiye için çok önemli.
Şimdi şöyle yapalım Sayın Okur.
Ruhani ise, evet.
Burada bir virgül koyalım.
Tabii.
Zira Türkiye-İran ilişkilerine baktığımızda son dönemde hem Arap Baharı hem de Suriye meselesi gibi o iki kritik konuda ciddi bir siyasi rekabet olduğunu görüyoruz. Ruhani dönemiyle beraber bu rekabet nasıl bir platforma taşınır? Bu da merak konusu.
Kesinlikle. Şimdi burada Ruhani ile beraber İran'ın bir diplomatik manevra alanı kazandığını ve üzerine doğru gelen Batı baskısını hafifletebilecek bir zemine girmeye başladığını görüyoruz. Bu nokta Türkiye bakımından önemli. Çünkü Batı'yla bir diplomatik ilişki kurma menziline doğru ilerleyen İran, Suriye politikasında ise herhangi bir değişiklik yapmayacağını söylüyor. Yani Ruhani'nin seçim dönemindeki konuşmalarına baktığımızda biz hem Türkiye'ye karşı çok mesafeli bir dil kullandığını görüyoruz, hem de Suriye politikasıyla ilgili şimdikinden farklı bir tutum takınacağına dair herhangi bir bize işaret göstermiyor.
Evet.
Nükleer müzakereler yüzünden köşeye sıkışacak bir İran denkleminden Ruhani'nin seçilmesiyle birlikte üzerinde biriken bu baskıyı biraz daha hafifletebilecek bir diplomatik pozisyona ilerliyor İran. Ama Suriye politikasını ve Türkiye karşısındaki tavrını değiştireceğine dair de ciddi işaretler vermiyor. Türkiye bakımından bu nokta önemli. Çünkü yine yeni haberler var. Bunlar henüz doğrulanmış haberler değil ama dünya medyasının gündemine girdi. İran'ın doğrudan birlikler göndermeye başlayacağına dair Suriye'ye haberler bunlar. Tabii bunlar çok tehlikeli gelişmeler. Suriye'deki iç savaşın İranlılaştırılması. Biz Hizbullah'ı gördük daha önce. Kuseyr'de aktif bir biçimde doğrudan kendi militanlarıyla Suriye iç savaşına taraf oldular.
Evet, evet.
Bu Türkiye bakımından da olumsuz bir gelişme. Tabii göreceğiz. Önümüzdeki günler çok önemli. İran kartlarını açtığı zaman nasıl bir cevapla karşılaşacak? Ve şimdi çerçevesini görmeye başladığımız bu diplomatik zemin Suriye meselesine nasıl yansıyacak? Önemli noktalardan bir tanesi de işte bugünkü G8 zirvesi.
Evet.
G8 zirvesinin ardından Amerika Birleşik Devletleri'nin tutumunda bir değişiklik bekliyoruz.
Değişiklik.
Yeni İran fotoğrafını bu değişikliği tasarlarken de masanın üzerinde tutacaktır Amerika Birleşik Devletleri.
Yeni İran'ın fotoğrafını ya da yeni lider Ruhani'ye baktığımızda onun da belki değiştirmek istediği bir takım bu önemli kritik başlıkları düşündüğümüzde tekrar başa dönecek olursak sizin de vurguladığınız ve İran gerçeği olarak hiçbir zaman unutmamamız gereken bir nokta var ki zira o da Ali Hamaney gerçeği. Yani Hamaney birçok konuda Ruhani'yi rahat bırakacak mı, adım atmasına izin verecek mi? Bu sorunun cevabı herhalde kritik.
Ki çok kritik, çok temel bir soru. O yüzden farklılaşma varsayımını kuranlar şuradan hareket ediyorlar. Mesela Hamaney seçimden önce bir çağrı yaptı. Herkesi sandığa çağırdı. Yani inanmıyor olsanız bile sandığa gidin dedi. Yani rejimin temel ilkelerinin ötesinde İran vatanseverliğine çağrı yaptı. Şimdi burada bir sıkışmışlık aslında pozisyonunu da görüyorsunuz bu tavrın arkasında. Bu sıkışmışlıktan kurtulmak için bir iyi çözüm sunuyor, iyi bir kanal Ruhani. Dediğimiz gibi mantığı şu şekilde kurmalıyız. Hamenei'nin politikalarında bir değişiklik yapma isteği varsa Ruhani bunun için önemli bir açılım imkanı sunacaktır. Ruhani de Hamenei'ye şu garantiyi sunuyor. Bu reformcu, işte dünyayla ve içerideki ilişkilerde kökten radikal dönüşümler isteyen bir isim değil. Rejimin çekirdeğinden bir isim Ruhani. Ruhani'nin farklılığı bazı diplomatik manevralarla bir kısım pragmatik açılımlar ve rahatlamalar sağlıyor olması. Yani politikaların esasını değiştirmeden bir diplomatik manevra alanı açmayı vaat ediyor. Örneğin İran'ın Nükleer programa sahip olma hakkından vazgeçmeden bir kısım diplomatik görüşmelerle İran üzerindeki ekonomik yaptırımların hafifletilmesi gibi bir sonuç vaat ediyor. İçeride de yani İran devriminin ilkelerinden sapmanın söz konusu olmadığı bir siyasi iklim var. Ancak kültürel alanda, sosyal alanda baskıcı bir kısım uygulamalardan vazgeçerek toplumun rejime karşı biriken toplumdaki o muhalefet enerjisinin azaltılabileceğini vaat ediyor.
Evet.
Hamenei'nin ihtiyaç duyduğu şeyler bunlar İran rejiminin. O yüzden bu mantık etrafında bakarsak belki bir kısım yeni gelişmeler bekleyebiliriz.
Evet. Bunlar dış bağlamlı dediğiniz gibi aslında biraz uzun vadeli bakacağımız değişmeler ama sokağın, İran'daki halkın gerçeklerine döndüğümüzde aslında en büyük ve en temel sorun ekonomi, ekonomideki gidişat. Artık çok fazla ideoloji prim yapmıyor yorumları da yapılıyor İran'da. Biraz halk açısından gerçeklere bakacak olursak da herhalde sona doğru o ekonomik gidişatın da kısa vadede iyiye dönüştürülmesi çok çok önemli, öyle değil mi?
Evet.
Ruhani'nin halkın gözündeki imajı açısından.
Kesinlikle. Kesinlikle Ruhani'nin böyle vaatleri var. İşte Merkez Bankası'nın bağımsız kılınması, Ahmadinejad'ın uyguladığı bir kısım yanlış politikaların ortadan kaldırılması, İran'ın petrol gelirlerinden ayrılacak fonla uzun vadeli yatırımlar yapacak mekanizmaların oluşturulması. Çünkü sadece geçen yıl içerisinde İran riyali %50 değer kaybetti. %30'lar civarında bir ortalama enflasyon var ve bu artarak ilerliyor. Bir kısım hesaplamalara göre mesela Haziran enflasyonunu %100'e yaklaştığını hesaplayan yorumlar var İran'da. Tüm bunların ortasında Ruhani'nin seçilmesi hemen etki doğurmaya başladı. İşte Tahran borsasında %5'e yakın bir artış oldu. Riyal %5 civarında değer kazandı. Bu bir iyimserliğin göstergesi. İyimserliğin merkezinde de ekonomik beklentiler var. Bu sandığa giden, yani Cumhurbaşkanlığı seçimi için sandığa giden seçmenin üçte biri devrimden sonra doğmuş olan kuşak İran'da.
Evet.
Dolayısıyla beklentilerin farklılaştığı bir İran sokağı var. Ruhani rejimin hem bu sokağın beklentilerine hem de rejimin ihtiyaçlarına cevap verebilecek bir figür olarak alkışladığı isim.
Evet. Kuşkusuz bir taraftan ekonomik gidişat, diğer taraftan tırnak içinde Ruhani'nin izleyeceği o ılımlı politikanın dış dünyayla ilişkilerin nasıl olacağı, bunları biraz önümüzdeki süreçte daha net görebileceğiz ama dış dünyada anladığım kadarıyla bu süreçten, bu sonuçtan memnun gibi gözüküyor şu anda. Sayın Okur, çok teşekkür ediyoruz değerlendirmeleriniz için. Sağ olun efendim.
Ben teşekkür ederim.
İyi çalışmalar diliyoruz size de. Ve devam ediyoruz gündemin başlıklarına bakmaya.